Merhaba canlarım benim, hayalperest, okyanus ruhlu balık burçlarım. Hoş geldiniz bakalım yıldız tozlarıyla süslü bu küçük köşemize. Rüyalar aleminden gelen o güzel ruhlar. Nasılsınız?
Umarım iyisinizdir canlarım.
Ah evet, bu hafta yani 10-16 Kasım haftası özellikle sizin için, evet siz sevgili balık ve yükselen balıklar için gökyüzünün fısıltılarına bir kulak vereceğiz birlikte. Bakalım bu hafta hangi derin akıntılar sizi bekliyor, hangi incileri keşfedeceksiniz kıyıda köşede?
Hadi dalalım bakalım o zaman.
Hadi bakalım sezgili balıklarım, dalıyoruz.
Şimdi bu haftaki gökyüzü enerjilerine şöyle bir baktığımızda oldukça yoğun ve biraz daha içe dönük bir atmosfer var aslında. İki önemli gezegenimiz, yani biri şansın, bolluğun gezegeni Jüpiter, diğeri de iletişimin hızlı çocuğu Merkür geri gidiyor.
Evet, ikisi birden.
Evet. Üstelik Merkür o enerjisi yüksek, biraz da böyle fevri Mars'la da el sıkışıyor, kavuşuyor. Yani bütün bunlar genel olarak bir durup düşünme, geçmişi bir değerlendirme, belki planları yeniden şekillendirme ve özellikle iletişimde daha bilinçli olma zamanı geldiğini gösteriyor.
Peki bu bizim balıklarımızı, yükselen balıklarımızı nasıl etkiliyor?
Sizin içinse yani balık ve yükselen balıklar için bu enerjiler o zaten derin olan duygusal kuyularınıza belki biraz daha inmeyi, sezgilerinize daha fazla güvenmeyi, ilişkilerinizi, hayal gücünüzü, yaratıcılığınızı ve o içsel dönüşümünüzü sanki bir mikroskop altına almayı gerektirebilir canlarım.
O zaman ilk büyük dalgayla başlayalım mı? Jüpiter, Yengeç burcunda geri gidiyor. 11 Kasım itibarıyla başlıyor bu etki, değil mi?
Evet, 11'inde başlıyor.
Peki nedir bu Jüpiter gerilemesi tam olarak? Hani normalde Jüpiter gittiği yere bolluk, bereket, şans getirir ya.
Evet, genişletir, büyütür.
Aynen. İşte geri gitmeye başlayınca ne oluyor? Dışarıdaki o genişlemeden çok sanki içe dönüp bir sorgulama mı başlıyor? Ben gerçekten ne istiyorum? İnançlarım ne? Hangi fırsat benim için daha anlamlı gibi mi?
Çok güzel ifade ettin. Tam olarak bu. Hızla akan bir nehirde bir an durup suyun kaynağına doğru bakmak gibi. Dışarıdaki o şans kapılarından ziyade içimizdeki o şans kaynağını, o inancı, o mutluluğu sorgulama zamanı.
Anladım.
Ve bu gerileme Yengeç burcunda oluyor ki bu sizin astrolojik haritanızda 5. eve denk düşüyor canlarım. 5. ev neydi?
Aşkın evi, flörtler, çocuklar, yaratıcılık, hobilerimiz, hayattan aldığımız keyif, bizim sahnemiz.
Aynen öyle. Kendimizi ifade ettiğimiz o sahne.
Üstelik Jüpiter, Yengeç burcunda çok güçlüdür. Yani astrolojide yücelim deriz biz ona. Yani en rahat ettiği, en güçlü olduğu yerlerden biri. Etkilerini çok daha derinden hissettirir.
Oo, süper.
Bu gerileme tam da bu aşk, keyif, yaratıcılık alanlarında size şunu soruyor aslında. Seni gerçekten ne coşturuyor? Hangi aşk seni besliyor? Yaratıcılığını nasıl daha anlamlı kullanabilirsin? Bu konulardaki büyüme anlayışını bir gözden geçir diyor.
Derin sorular.
Evet, bir de ilginç bir detay var. Jüpiter'in durakladığı nokta Punarvasu diye bir yıldız takımına denk geliyor. Bu da zorluktan sonra ışığın geri dönüşü gibi bir anlam taşıyor. Yani belki uzun süredir tıkalı hissettiğiniz bir yaratıcı proje veya kalbinizi kıran bir aşk hikayesiyle ilgili yeni bir umut ışığı doğabilir.
Ah, bu umut ışığı kulağa ne kadar hoş geliyor. Yani evet, belki bu dönemde dışarıdan gelen alkışlar, maddi şeyler eskisi kadar tatmin etmeyebilir. İçsel bir acaba ruhum doyuyor mu sorgulaması artabilir, doğru.
Kesinlikle.
Ama diğer yandan belki de küllenmiş sandığınız bir aşk alevi yeniden parlayabilir mi? Eski bir sevgili pıt diye aklımıza düşebilir mi? Ya da çekmecede unuttuğumuz o şiir defteri, o yarım kalmış resim tekrar bize göz kırpabilir mi yani?
Bu potansiyel kesinlikle var. Hatta ilginç bir detay daha vereyim. Jüpiter tam 0 derece yengeçte duraklıyor. Bu derece astrolojide genellikle yeni başlangıçlar ve saf potansiyel enerjisiyle ilişkilidir. Bir nevi başlangıç çizgisi şansı gibi düşünebilirsiniz.
Vay.
Eğer kişisel haritanızda 0 derece yengeç, akrep, balık veya oğlak civarında önemli gezegenleriniz, noktalarınız varsa, bu Jüpiter durağanlığı size beklenmedik bir kapı aralayabilir. Özellikle 0 derece balıkta bir gezegeniniz varsa.
Evet.
Sizin burcunuzda yol alan o Satürn'ün getirdiği sorumluluk ve yapılandırmanın ardından bu Jüpiter etkisi bir nebze olsun rahatlama ve belki de uzun zamandır beklediğiniz bir fırsatın ilk tohumunu atabilir.
Yükselen balıkların, bakın bu size özel bir mesaj gibi. Sizin için bu Jüpiter gerilemesi özellikle yaratıcılığınızı ve hayattan keyif alma biçimlerinizi daha derinden sorgulama, belki de kendinizi ifade etme tarzınızda daha size özgü, daha otantik bir yol arama isteği getirebilir. Unutmayın ama Satürn de sizin burcunuzda ya.
Evet, yapılandırıyor.
Aynen. O Satürn'ün varlığıyla bu içsel keşfi daha sağlam adımlarla daha kalıcı bir yapıya dönüştürme gücüne de sahipsiniz. Bunu da unutmayın canlarım.
Çok doğru.
Gelelim şimdi haftanın diğer önemli gündemine. Merkür Yay burcunda gerilemeye başladı bile 9 Kasım'da.
Ah, evet. O meşhur Merkür gerilemesi yine kapımızda.
Kapımızda evet ve 12 Kasım'da da Mars'la kavuşacak.
Of, hem geri gidiyor hem Mars'la kavuşuyor. Biliyoruz artık yani iletişimde karışıklıklar, teknolojik aletlerde sorunlar, randevularda gecikmeler, imzalamadan önce 40 yere düşünmeler, klasik uyarılar bunlar.
Evet.
Ama hep söylediğimiz gibi bu aynı zamanda yarım kalanları tamamlama, eski defterleri açıp düzeltmeler yapma, bir şeyleri yeniden değerlendirme fırsatı da sunuyor. Telaşa gerek yok yani. Sadece biraz daha yavaş ve dikkatli adımlar, değil mi?
Aynen öyle. Ve bu seferki gerileme Yay burcunda başlıyor. Sizin için bu 10. ev anlamına geliyor canlarım. Nedir 10. ev?
Kariyerimiz, toplum önündeki imajımız, uzun vadeli hedeflerimiz, patronlarımız, otorite figürleri, bütün o ciddi konular.
Evet, tam da orası. Yani bu gerileme doğrudan profesyonel hayatınızı, hedeflerinizi ve toplumdaki yerinizi gözden geçirme zamanı diyor. Belki eski kariyer planlarınızı, hedeflerinizi tekrar masaya yatıracaksınız. Ve işin ilginç yanı, dediğin gibi Merkür gerilerken 12 Kasım'da ateşli Mars ile kavuşuyor.
İşte o biraz tehlikeli sanki.
Hem evet hem hayır. Yani kariyer evinize hem büyük bir enerji, tutku, harekete geçme isteği getirebilir ama aynı zamanda yanlış anlaşılmalara, aceleci kararlara, patronlarla veya iş arkadaşlarıyla potansiyel tartışmalara da zemin hazırlayabilir. Özellikle o günlerde profesyonel iletişimde ekstra diplomatik ve sakin olmakta fayda var rüya peşindekilerim. Biraz dilimize dikkat.
Bazen gerilemeler eski kapıları tekrar aralar ya, belki eski bir iş teklifi tekrar gündeme gelir mi? Ya da daha önce çalıştığımız bir yerden bir haber alır mıyız acaba? Ne dersin?
Bu çok olası. Merkür gerilemeleri sıklıkla geçmişten konuları, kişileri veya fırsatları tekrar önümüze getirir. Belki yarım kalmış bir proje tamamlanmak üzere tekrar gündeme gelir. Belki eski bir patronunuz size yeni bir teklifle ulaşır ya da geçmişte kaçırdığınızı düşündüğünüz bir kariyer fırsatı farklı bir kılıkta belki daha iyi şartlarla tekrar belirir. Bu dönem geçmişteki profesyonel adımlarınızı ve bağlantılarınızı yeniden değerlendirmek için de gerçekten iyi bir zaman olabilir.
Peki içsel olarak baktığımızda bu yay burcundaki gerileme sadece kariyer planlarını değil, bizim kariyerimize dair inançlarımızı, felsefemizi de sorgulatmaz mı? Hani yay biraz felsefidir ya, Bu iş benim hayat amacıma hizmet ediyor mu? Büyük resimde nereye gidiyorum gibi sorular da gelir mi aklımıza?
Kesinlikle gelir. Yay burcu tam da o büyük resimle, felsefeyle, inançlarla çok ilgilidir. Dolayısıyla bu gerileme, kariyerinizdeki mevcut yönün sizin kişisel inançlarınızla, hayat felsefenizle ne kadar örtüştüğünü ciddi ciddi sorgulamanıza neden olabilir. Hatta o iletişimde yaşanabilecek potansiyel gerginliklerin kökenine inmek de mümkün olabilir. Çünkü Merkür yakında daha derinleri kazanan Akrep burcuna geri dönecek ya.
Aa evet, doğru.
Bu yaydaki ilk sorgulama, sanki akrepteki o daha derin araştırmanın, o gizli nedenleri bulmanın bir ön hazırlığı gibi de düşünülebilir aslında.
Anladım. Şimdi biraz daha nasıl desem karmaşık ama çok ilginç bir gökyüzü durumuna değinelim mi? Bu Jüpiter ve Satürn'ün bir türlü tam kavuşamayan o uyumlu açısı meselesi. Sanki büyük bir hayalin gerçekleşmesine ramak kalmış da son anda bir şeyler havada kalmış gibi bir his veriyor insana, değil mi?
Evet, tam da o his eriyor. Şans ve büyüme gezegeni Jüpiter'le yapı ve disiplin gezegeni Satürn, normalde çok verimli ve destekleyici olan üçgen dediğimiz uyumlu bir açı yapmaya çok yaklaşmışlardı. Bu, genellikle sağlam temelli başlangıçlar, kalıcı başarılar ve büyük fırsatların somutlaşması anlamına gelebilirdi. Şahane bir şey olurdu.
Ama
Ama tam bu açı mükemmelleşmeden Jüpiter geri gitmeye başlıyor. Kısa bir süre sonra da Satürn ileri hareketine dönecek. Yani adeta randevulaşmışlar ama biri erken gelip gitmiş, diğeri geç kalmış gibi bir durum var ortada. Bu, astrolojik olarak tam da o neredeyse oluyordu hissini yaratabilir. Yakalanmak üzere olan bir fırsatın, imzalanmak üzere olan bir anlaşmanın veya somutlaşmak üzere olan bir hayalin bir süreliğine beklemede olması gibi bir enerji bu. Biraz sabır gerektiriyor yani.
Of! Peki bu durum biz sevgili balıkları nasıl etkileyebilir? Hani o çok istediğimiz yaratıcı projenin onayı tam gelecekken ertelenmesi gibi mi? Ya da o önemli ilişki adımının böyle bir belirsizliğe düşmesi gibi bir hayal kırıklığı mı yaratır bu? Yoksa altında başka bir anlam mı aramalıyız yine?
O tam olacakken olmadığı hissini yaratması muhtemel, evet. Özellikle Jüpiter sizin 5. evinizde, aşk, yaratıcılık, keyif ve Satürn 1. evinizde, kendiniz, kimliğiniz olduğundan bu durum belki de kendinizi ifade etme biçimleriniz, yaratıcı projeleriniz, aşk hayatınız veya hayattan keyif alma şekillerinizle ilgili bir konuda bir bekleme veya yeniden değerlendirme ihtiyacı doğurabilir. Akrep'teki o hızlı gezegenler var ya, Merkür, Mars, Venüs, sanki bu durumu çözmek için yoğun çaba sarf ediyor gibi görünseler de, Büyük resimdeki bu Jüpiter-Satürn ayrılığı nedeniyle nihai sonuca ulaşmak biraz zaman alabilir gibi görünüyor.
Ama bu gecikmenin ardındaki nedenleri anlama fırsatımız da olacak demiştin az önce. Merkür Akrep'e dönecek yakında. Belki de bu erteleme bizim henüz fark etmediğimiz bir detayı görmemiz, daha iyi hazırlanmamız için bir şanstır. Öyle bakabilir miyiz?
Tam olarak bu bakış açısıyla yaklaşmak en doğrusu. Bu bir başarısızlık veya engel olarak görülmemeli. Belki de bu, evrenin nazik bir "dur bakalım, daha iyi bir yol var" deme şekli. Yani kozmik bir yeniden yönlendirme diyorum ben buna.
Çok güzel söyledin.
Belki de o kaçırıldığı düşünülen fırsat, gelecek yıl Jüpiter ve Satürn ateş elementlerinde tekrar uyumlu hale geldiğinde çok daha güçlü ve sizin için daha doğru bir zamanda daha parlak şekilde geri dönecek. Kim bilir? Bu yüzden şimdiki durum aslında kılık değiştirmiş bir lütuf olabilir. Odağı dışarıdaki sonuçlardan ziyade içsel hazırlığa, derinleşmeye, planları daha sağlam temellere oturtmaya çevirmek en iyisi şu an için.
Harika. Peki haftanın diğer enerjilerine de hızlıca bir göz atalım mı? Biliyorsunuz ani değişimlerin ve sürprizlerin gezegeni Uranüs 7-8 Kasım gibi Boğa burcuna geri döndü. Bu sizin için üçüncü ev demek.
İletişim evi.
Aynen. İletişim tarzınız, düşünce yapınız, kardeşleriniz, yakın çevreniz, kısa yolculuklar, öğrenme şekliniz. Uranüs'ün Boğa'daki bu son turu, bu alanlarda beklenmedik haberler, ani farkındalıklar, iletişimde özgürleşmeye ihtiyacı veya yakın çevrenizle ilişkilerinizde sarsıcı ama belki de gerekli değişimler getirebilir. Ama unutmayın, Mars ile Uranüs arasındaki o gerilimli karşıtlık hala devrede.
Evet, o devam ediyor.
O yüzden özellikle iletişimde ani çıkışlardan, düşünmeden söylenen sözlerden veya yakın çevrenizle ilgili konularda fevri kararlardan kaçınmakta fayda var canlarım. Sakin.
Ve oldukça yoğun bir kare açı, yani bir gerilim açısı yaşandı. Bunun etkileri bu haftaya da yansıyabilir tabii. Bu açı ilişkilerde ve belki finansal konularda derin, dönüştürücü, hatta biraz takıntılı enerjilere işaret ediyor.
Takıntılı.
Evet, yani güç mücadeleleri, kıskançlıklar, gizli kalmış duyguların veya sırların açığa çıkması gibi durumlar yaşanabilir. İlişkilerinizdeki o tekrar eden, sizi yoran kalıpları fark etmek ve artık yeter deyip dönüştürmek için güçlü bir itilim verebilir. Venüs Akrep Burcu'nda, yani sizin 9. evinizde inançlar, yurt dışı, yüksek öğrenim, hukuk olduğu için bu yoğunluk sadece ikili ilişkilerde değil, belki bir inanç sistemine körü körüne bağlanma, yurt dışı ile ilgili takıntılı bir durum veya eğitim hukuksal bir konuda güç çekişmesi şeklinde de kendini gösterebilir.
Evet.
O alana da dikkat.
Vay canına, ne kadar yoğun bir hafta.
Ama neyse ki haftayı tatlıya bağlayan bir gelişme var, değil mi? Buna çok sevindim. 16 Kasım Pazar günü Güneş ile Jüpiter arasında harika bir üçgen açı, yani uyumlu bir akış gerçekleşiyor.
Evet, çok güzel bir açı o.
Güneş Akrep'te, 9. evinizde, Jüpiter ise Yengeç'te, 5. evinizde. Üstelik sizin burcunuzdaki Satürn de bu güzel uyuma göz kırpıyor, destek veriyor. Bu ne demek oluyor şimdi? Bütün bu gerilemelere, sorgulamalara rağmen hafta sonunda bir iyimserlik rüzgarı esebilir mi?
Kesinlikle esebilir. Kendinize olan güveniniz artabilir. Yaratıcılığınızla inançlarınız arasında tatlı bir uyum yakalayabilirsiniz. Sezgilerinizde hayallerinizin daha elle tutulur bir zemine oturduğunu hissedebilirsiniz. Belki uzun zamandır beklediğiniz o yaratıcı ilham gelir, belki aşka dair umutlarınız yeniden yeşerir ya da hayat felsefenizle ilgili sizi mutlu eden bir farkındalık yaşarsınız pazar günü. Güzel bir kapanış yani.
Şahane.
Haftayı şöyle bir toparlayacak olursak, sevgili balık ve yükselen balıklar, bu hafta gerçekten de dış dünyadan ziyade iç dünyaya dönme, bir değerlendirme ve yeniden hizalanma haftası. Özellikle kariyer 10. ev ve yaratıcılık aşk 5. ev alanlarında geçmişi gözden geçirme, belki de eski konularla veya fırsatlarla yeniden yüzleşme potansiyeli yüksek.
Evet.
Merkür gerilemesi ve Mars kavuşumu nedeniyle özellikle profesyonel alanda iletişime ekstra özen göstermek, sabırlı olmak önemli. Sezgilerinize kulak vermek, iç sesinizi dinlemek her zamankinden daha kritik olacak. Jüpiter-Satürn arasındaki o neredeyse oluyordu ama olmadı hissi biraz can sıkıcı olabilir ama unutmayın, bu belki de daha sağlam bir gelecek için gerekli bir hazırlık süreci.
Yani umutsuzluğa kapılmak yok.
Balıklarım, o hassas kalplerinizi koruyun bu hafta, olur mu? İç sesinizin rehberliğinde, o güzel sezgilerinizle akışta kalın. Bırakın rüyalarınız size yol göstersin ve kalbinizdeki o sonsuz şefkat ışığı etrafınızı aydınlatsın. Unutmayın, en derin denizlerde bile en parlak hazineler saklıdır. Ve siz o hazineleri bulma gücüne sahipsiniz aşklarım benim.
Peki bu enerjiler sizde nasıl yankılanıyor bakalım? Hangi içsel keşifler kapınızı çalıyor canlarım? Kariyerinizle ilgili yeni bir farkındalık mı yaşıyorsunuz? Yoksa yaratıcılığınız bambaşka bir yöne mi akmaya başladı? Ne hissediyorsanız, ne yaşıyorsanız yorumlarda bizimle paylaşın. Birbirimizin yolculuğuna ışık tutalım, ruhlarımız birbirine dokunsun.
Evet, lütfen.
Ve eğer yıldızlarla yaptığımız bu sohbet ruhunuza iyi geldiyse, kanalımıza abone olup bu küçük ışığı beğenerek bize destek olursanız da çok mutlu oluruz. Sizin enerjiniz bize güç veriyor gerçekten.
Hem de nasıl? Şimdi bakalım yıldızların fısıltıları diğer burçlar için neler söylüyor? Sıradaki burç yorumlarımızla devam ediyoruz.